Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Zümra. Bugün e, arkadaşlar elimde şöyle bir ödev var. Bu konudan e, sınav yapacak bir tane öğretmen. Ve bunun öğrenci tiplerini e, size göstereceğim. İnşallah izlenir de çok abone olur inşallah. Şimdi e, başlayalım o zaman. Hop. Havalı kız. Evet çocuklar, bunları dağıtıyorum. Bunlar sınavdır. Dikkat edin. Çok zor sorular. Hı, anladık öğretmenim. What? Bunlar mı zor? Abi yetmiş derecelik açı çizeceğiz. Gerçekten buna mı zor diyorlar? Neyse, açı ölçüleri alayım. Şöyle ters düzü burasıymış. Şimdi noktamızı koyalım. Evet. yetmiş derecemiz. Ay ters tutuyorum ya Rabbim ya. Evet koydum. yetmiş derece neredeymiş bakalım bir bulalım. Zaten sonuncuya gelmiştim. Öğretmen vermeden çalışmıştım yine hepsini. O yüzden çok rahatım. Kopya çekerek bakıyorum. Şimdi şunları düz çekeyim de anlamasın. Aynen oldu. Öğretmenim sınavım bitti. Oo, ne çabuk bitirdim. Ver bakalım. İyi. Neyse. Diğerleri de bitirince okuyacağım hepsini. Şu an okudum bile Zümra'nınkini. Sınava hiç çalışmadan gelen kız. Ay bu ne ya? Bunlara ben hiç çalışmamıştım. Zaten öğretmen bunları vermemişti ki. Ee, galiba şimdi bu açı ölçerini alacağız. Evet galiba buydu açı ölçer. Şunu şöyle koyacağız. Ay yanlış koydum. Şöyle noktaya getireceğiz. Heh. yirmi beş mi diyor? Allah, hiç bilmediğim konular ya. Heh, şuraya yapayım. Ay oraya değil de ya, yanlış yaptım. Oh, az Zümra. Hiç çalışmadan gelirsen böyle olur işte. Koydum. Ee, şöyle şuraya koyacağız galiba. Şimdi heh. Ay oldu mu acaba ya?
Neyse, son sorumdu. Allah'ım inşallah olmuştur. Öğretmenim, benim sınavım bitti. Niye bu kadar tedirgin olduysa nasıl, neyse bakalım, ver bakalım. Şuna. Güzel. Hadi relax. İki arkadaşımız bitirdi sınavını. Hadi hadi. Sınıfın en çalışkan kızı. Oh, çok kolay ya. Hocam yani biraz zor sorular sorsaydınız keşke. Çizgi çizeceğiz o kadar. Yani buna mı zor diyorlar? Ben de anlamadım ki. Al, nokta koydum. Şimdi de bunu çizeceğim yani, bu kadar basit. Öğretmenim, benim sınavım bitti. Bakalım nasıl almışsın. Şöyle şuna. Yeah. Hadi arkadaşlar, hadi. Sınıfın en erkeklere yanık kızı. Ay, ne yapsam da erkeklerin dikkatini kendime çeksem. Hı, tayt giymiştim bugün. Şu silgiyi yere atayım da görsünler. Ay, silgim yere düştü. Alayım bari. Ay, silgim de şuradaymış da eğileyim ben bari. Şöyle devam edeyim. Ay, tırnaklarım da. Neyse. Ay, kalemi tutamıyorum galiba. Oo, çok kolay. Öğretmenim, benim sınavım bitti. Oo, ne güzel. Hemen bitiriyorsunuz bakalım.
Evet, güzel. Ve son olarak sınıfın en güzel mi güzel kızı. Bu erkekler niye bana bakıyor ya? Neyse. Aha, son soruya ne ara geldiysem ben de. Neyse. doksan derecelik açı diyor. Şöyle yapalım. Ya niye bakıyorsunuz ya? Allah Allah. Hı. Şöyle. İnşallah hepsi doğrudur. Öğretmenim, benim sınavım bitti. Bakalım güzellik senin sınavına. İyi. Arkadaşlar hepiniz bitirdiniz galiba. Ben sınavları okuyorum. Evet arkadaşlar, e, sınavlarınızı okudum. Zümra Kaya sınıfın e, en çalışkan ve en güzel kızı. yüz tabii ki. Buyur Zümracığım. Ee, Seçil Şirin. Hiç gülmeyen ve biraz havalı olan Seçil Şirin'in sınavı doksan beş. Al Seçil'cim. Sınıfın en havalı kızı Derin ee, diğer Öcal on. Ay pardon, on diyorum ya. Ee, doksan. Yağmur sınıfın en güzel kızı. Ee, yüz. Bir dakika. Ben kaç kişi soydum?
Bir dakika arkadaşlar. Sınıfın en zeki öğrencisi Esila. Erkoca. Erkoca mıydı ya? Ee, Erkoca kaç sizce? yüz mü? Hiç sanmam. doksan arkadaşlar. on iki de doksan. Bütün sınavları okudum. Tek bu sınavdan yüz alan Yağmur ve Zümra'ydı. Onları bir tebrik edebilir miyiz? Evet arkadaşlar, bu kadardı. İngilizce dersinde yaramazlık yapmayın. Yarın görüşmek üzere. Arkadaşlar videom bu kadardı. Ee, ve ben tam emin, emin değilim beş kişi mi değil mi? Yani beş kişi değilse yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada ben e, sınıf arkadaşlarımın isimlerini saydım. Mesela doksan beş alan, kafadan salladım kaç alırlarsa. doksan beş alan, doksan alan var, doksan alanlar var. Yani bunlar hiç kırılmasın. Yani e, sınıfın gereği olarak hani dalga geçeyim, yani dalga geçeyim anlamında değil de şaka olsun diye e, yaptım bu videoyu ben. Yani doksan beş doksan alanlar, yani e, benim ağzımdan çıkan notlar çok, o izleyen arkadaşlara çok özür dilerim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.